Bay Raghuvir'e kanser teşhisi kondu. Maalesef kanser her yere yayılmış. Bu yüzden de sürekli baş dönmeleri yaşıyor. İçtiği şeylerle ilgisi yok. Raghuvir bundan size hiç bahsetmedi ama düzenli olarak buraya geliyordu. Yaptığımız son tetkiklere göre sadece üç ay ömrü kalmış görünüyordu. Bu tetkikler üç ay önce yapılmıştı.
Üç ay önce mi yapıldı? Abla! Abla!
Baba. Babamın evliliğim için bütün endişesinin nedeni meğer hastalığıymış. Bu yüzden senden evlenmem için beni ikna etmeni istemiş, anlıyor musun? Çünkü ikimizi de bir arada tutmak istiyordu. Yakında bizi bırakıp gidecekti zavallı babacığım. Bize bunu söylemedi.
Ne oldu abla? Niye ağlıyorsun? Geçmişi hatırladın öyle değil mi? Lütfen unutmaya çalış. Abla bak, istasyona geldik. Mumbai'deyiz. Hadi abla, hemen gidelim. Nihayet. Tamam, teşekkürler izninizle. Gidelim mi?
Daha birkaç gün önce mutluluktan uçuyordum. Doğup büyüdüğüm şehirde bir adamla evlenmek üzereydim. Şimdi ise başka bir şehirdeyim. Kardeşimle tek başımayım. Hayatın bizi neyle karşılaştıracağını bilmiyorum. Burada tamamen yabancıyız.
Özür dilerim baba. Seni çok yanlış anlamışım. Yalvarırım affet beni.
Ben asla sensiz yaşayamam baba. Bizim için yaşamak zorundasın. Bu dünyada sadece üçümüz kaldık baba. Eğer sen de bizi bırakırsan hiç kimsemiz kalmaz.
Bu doğru değil kızım. Çünkü ben ölünce ikiniz de kimsesiz kalmayacaksınız. Sizden sakladığım bir sırrım var. Artık bunu size söylemeliyim. Bu büyük bir gerçek. Anneniz yaşıyor.
Ne?
Evet kızım, bu doğru. Ailemizin dışında üçümüzden başkaları da var. Anneniz var, babaanneniz, hatta bir ablanız bile var.
Aa,
Shristi.
Evet baba.
Bakın, eğer ben ölürsem
hayır baba, lütfen artık bize böyle şeyler söyleme.
onların yanına gitmenizi istiyorum.
Hayır.
Ama baba, sen bize annemin bizi terk edip gittiğini söylemiştin. Eğer bizi düşünmüş olsaydı yanımıza geri dönerdi. Hatta söylediğine göre önce seni evden o kovmuştu, değil mi? Onun yanına nasıl gidebiliriz?
Beni affedin çocuklar. Çünkü size bir sürü yalan söyledim. Çünkü benden nefret etmenizi istemedim. Bundan çok korktum. Ayrıca bir şey daha var.
Nedir o baba?
Ben ablanız Pragya ile görüştüm. Ona sizleri anlattım. Birkaç gün önce.
Kim bunlar?
Pragya, sana daha önce de söylemiştim. Benim senin gibi iki kızım daha var. Onlar senin kardeşlerin. O sizin ablanız. Ve her ikiniz de görmek için can atıyor. Artık sizinle ilgilenecek bir ablanız var.
Baba, kızın senin yanında artık burada bir ailen var. Eğer istersen bütün hatalarını telafi edebilirsin.
O sizi şefkatle kucaklayacak. Her şeyinizle de ilgilenecek.
Ah! Ah! Ah, Mumbai.
Hava da bizim hayatımız gibi aniden değişti. Birkaç gün önce güneş vardı, şimdi ise yağmur başladı. Babamın verdiği adres neresi acaba?
O adresi kaybetme Preeta. Annenin adresini bu kağıda yazdım kızım.
Buna inanamıyorum. Şimdiye kadar annemiz yoktu baba. Şimdi birden oluverdi. Üzgünüm. Bu söylediğine inanmıyorum.
Shristi.
<laughs>
Hayır kızım, hayır hayır. Lütfen inat etme, lütfen. Anneniz gerçekten yaşıyor.
Hayır.
Annenizi aslında sizden ayıran bendim. Bunun tek sebebi benim.
Hayır baba.
Bunu öğrenmenizi istemedim. Aslında onun bir suçu yoktu. Bakın, bir an önce annenizin yanına gitmelisiniz. Sizin için en iyisi bu. Evi satın hemen.
Hayır.
Evi satıp parasını kullanın.
Hayır baba.
Sizi her zaman ihmal ettim evlatlarım.
Baba.
Preeta, bana bir söz ver.
Söyle baba.
Annenize gidin.
Baba lütfen.
Bana söz ver. Bana söz ver lütfen.
Baba! Baba ne olur bir şey söyle baba lütfen.
Baba.
Olamaz. Bu adrese değil. Umarım buraya gitmiyoruzdur.
Aha evet Shristi. Babamın bize verdiği adres. Ama nasıl bir kadın merak ediyorum.
Öyle mi?
Evet, çocuklarının ne olduğunu öğrenmek için hiç gelmedi.
Haklısın.
Onu görmek istediğimi sanmıyorum.
Güzel.
Ama babama söz verdim. Bu onun son isteğiydi. Bu yüzden de Srishti'yi ikna etmem gerek, bu fikre alışmalı. Bir kez de olsa annemi görmeliyiz. Onunla ilgimiz olmasa bile durumu ona söylememiz gerekiyor.
Bu ne abla? Bütün parayı yanına alman gerekirdi. Evin parasından bahsediyorum. O zaman böyle sersefil olmazdık işte.
Bak, babamın onuru paradan çok daha önemli. O parayla bütün borçlarımızı ödememiz gerekiyordu. Yoksa herkes onun onursuz biri olduğunu düşünürdü, anlıyor musun?
Sen inanılmaz birisin abla. Niyeyse sürekli başkalarını düşünüyorsun. Bizi hiç düşündüğün yok abla.
Biliyor musun Shristi? Ne zaman darda olsa hayat bize mutlaka gereken dersi veriyor. Hayat zorlaşmaya başladığı zaman birbirimize destek olup bu zor zamanların üstesinden gelmeliyiz. Bir doktor olarak ben böyle yapıyorum.
Tamam abla, bunu anladım.
Buna inanamıyorum. Elimizdeki tek adresi kaybettim. İnanılır gibi değil. Artık elimizde hiçbir şey kalmadı. Babamın son isteğini nasıl yerine getireceğiz? Babam öldüğü için Nasik'ten ayrılmak zorunda kaldım. Orası bütün mutlu anılarımı mahvetmişti. Ve artık Mumbai'deyim. Acaba bu şehirde mutlu olabilecek miyim merak ediyorum.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.